İsmim Ömer Asaf Dal, on iki yaşındayım. Ee, babamın dükkanında e, mesleği öğrenmeye çalışıyorum. El sanatlarımız var. Erzincan işleri var.
Evet.
Ee, Osmanlı işlemesi gibi şeyler var. Mineli kartlı mesela bakırda onları işleyebiliyoruz. Ee, bakırın en meşhur olan e, bakırı e, tavası var. E, sonra demliği var, saati var, güveci var. Bakır el sanatlarımızın Erzincan, e, Erzincan'ımızın en iyi bakırıdır. Yani Erzincan'ın en iyi simgesini temsil eden bakırdır. Yeraltı çarşısında e, Yıldız Bakır toptancıyız biz.
Evet.
E, burada satış yapmak üzere buradayız.
Peki gelen mesela yerli ve yabancı turistler geliyor.
Evet.
En çok ilgisini hangi bakır çekiyor turistlerin?
Mesela bakır bileklik var. Vücuttaki ağrıyı alıyor, stres alıyor, negatif enerji alıyor.
Evet.
Öyle yani sadece e, bakır bileklikler mesela gelen her e, müşteriler en çok şu sürahimizi, büyük sürahiyi e, dikkatini çekiyor.
Evet.
E, gelen yani geçen bir tane müşterim vardı. Erzurum'dan bakır bileklik almaya gelmişti. Bakır bilekliğin faydaları da vücuttaki ağrıyı alması, stres alması, negatif enerjiyi alması, vücuttaki eklem ağrılarını alması.
Peki e, bakır işlemeciliği önemsiyor musun sen? Hiç denedin mi?
Ben yani denemedim ama yapmak da isterim yani.
Yapmak istersin.
Yeni sanayide atölyemizde işçilerimiz yapıyor.
Peki fiyatlar kaç liradan başlıyor?
Mesela
Yani en uygunlardan dersek minimum.
demlikler e, şöyle e, bin T L'den bin T L'ye de var, bin sekiz yüze de var.
Hı hı. Evet.
Kalite kalite.
En uygun minimum bin T L'den başlıyor.
Evet, bin T L'den başlar.
Fiyatlar çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün size Erzincan'ın bakırlarından anlatacağım. Bu işi ben babamdan öğrendim. İsmim Ahmet Kerem. on iki yaşındayım. Baba işidir. Birazcık isterseniz işlere geçeyim. Bu işler işlenir. Bizim sanayimizde kendi imalatımızdan gelir. Osmanlı işleri, bakraçlar, demlikler, tablolar, saatler, bir sürü işimiz vardır. Dükkanımız büyüktür. Tam turistik bir yerdir burası. Çarşımız çok iyidir. Kahve fincanları vardır. Sonra işlememizde mine vardır, kart vardır, boya vardır. Bu işlemeler otuz beş kişinin elinden geçer. Tek tek her kişi yarım saat veya kırk beş dakika içinde herkes bunu işlemesi gerekiyordur. Yoksa bu işlemeler olmaz. Yeni sanayide yapıp burada gelip satışa uygun şekilde yapıyoruz. Demliklerim var. Herkesi bekleriz buraya.
Peki e, gelen vatandaşlar bu işlemeleri soruyor. Herkese, her bütçeye uygun mu? Fiyatlar aşağı yukarı nedir ortalama?
Fiyatları aşağı uygun, müşterinin istediği gibi pazarlık yapıyoruz. Ama müşterinin her zaman haklı olduğunu bildiğimiz için müşterinin, müşterinin istediği fiyatları yaparız.
Nedir fiyatlar ortalama yani minimum?
Ortalama üç yüz, dört yüz, beş yüz, sekiz yüz bin.
Arası değişiyor.
Aynen o çeşitler değişiyor. O müşteriye göre değişir.
Yani her kesime hitap ediyor. Gelen her müşteri de alabiliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.